Ben Neval Elmastaşı. Doğa diye hiçbir şey kalmadı. Orada, orada yaşamak inanın artık insanlara bir işkence haline geldi. Neden mi? Ağaçları katlettiler. Doğayı, bütün güzellikleri. Nereye girerseniz girin, nerelere giderseniz gidin. Göreceksiniz hep taş binalar, evler, yapılar, yapay işte manzaralar, yapay ağaç dikmeler. Kesinlikle korkunç hale geldi maalesef Mersin. Şey yok. Ve doğa severler mümkün mertebe bir arayış içerisinde. İnsanlar artık yavaş yavaş dağlara çıkıyorlar. Dağlarda işte piknikler, yerleşim alanları, yaşam alanları bulmaya çalışıyorlar. Ben de uzun bir zamandır bu arayış içerisindeydim. Ve kesinlikle gerçekten buldum, aradığımı buldum. Şu an doğayla iç içeyim. Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'nde birlikte bu yaşam alanında bütün arkadaşlarla, dostlarla birlikte yaşamımızı sürdürüyoruz ve sürdürmekteyiz. Havamız, suyumuz, her şeyimiz çok doğal. Şimdi virüsten dolayı ben sanmıyorum yine doğa kendi güzelliğiyle devam etsin. Birçok şey değişecek. Hani örneğin milattan önce ve milattan sonra dedikleri olay gibi. Koronadan önce ve koronadan sonra. İnşallah umarım insanlara biraz ders olmuştur. İnsanlar birazcık daha böyle doğaya saygı duymaya başlar, doğayı sever. Doğayı kirletmez, ağaçları kesip atmazlar. Bütün umudum, bütün isteğim bu, bütün arzularım bu işin gerçeği. Ve e, şöyle dikkat ederseniz insanlar artık yavaş yavaş kendileri balkonlarında işte ne bileyim e, bir soğanlarını ekebiliyorlar, maydanozlarını, nanesini ekebiliyorlar. Yavaş yavaş daha böyle doğalla, doğayla iç içe olmak için insanlar mücadele veriyor. Eminim ki bundan sonra çok şey değiştirecek. Çünkü bu e, koronavirüsü bence insanlara büyük bir sınavdan geçiriyor gibime geliyor. Kızılkaya, e, Kızılkaya gerçekten o kadar doğasıyla bütünleşmiş ki, o kadar doğal bir yer ki, çok sade. E, yani şöyle söyleyeyim, yemesiyle, içmesiyle, suyuyla biraz önce yine bahsetmiştim. Burada yaşam olağanüstü güzel, olağanüstü, yani tarifi çok zor olan bir alan. Tamamıyla insanların istediği doğayı seven doğa dostları burada gerçek bir yaşam alanını bence burada bulabileceklerine inanıyorum. Olağanüstü bir yer çünkü Kızılkaya. Günlerinde ben kendimi tamamıyla karantinaya almıştım.
Ve e, tabii bu bir süre için böyleydi ve sonra Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'ne geldim. Yaşamı burada sürdürüyorum, burada sürdürmekteyim. Ağaçlardan, çiçeklerden, renklerden feyiz aldıkça ben takı, tasarım yapıyorum, artı işi boyama işleri yapıyorum. Birçok renklerde dans ediyorum. Burası bana gerçekten renkler açısından çok büyük feyiz verdi. Feyiz aldım yani çiçeklerden, ağaçların renginden, doğanın renginden. Burada sanatımı icra etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ha diyeceksin çok profesyonel biri değilim ama e, beni gerçekten burası çok başka bir dünyaya götürdü, başka bir boyuta götürdü diyebilirim. Bunlara tabii ki insanlar lütfen, herkese rica ediyorum. Hatta herkese yalvarıyorum. Lütfen, lütfen doğayı kirletmeyelim. Doğaya sahip çıkalım. Ağaçları kesmeyelim.
Merhaba, ben Oktay Armutoğlu. Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'nde yaşıyorum. Yaklaşık beş yıldır. Ee, or-, ilk öğretim, orta öğretim Mersin'de tamamladıktan sonra buraya geldim, buraya yerleştim. Ee, şehrin karmaşasından ve sıkışmışlığından çıkmak için böyle bir yol buldum kendime. İnsanlar doğayı met olarak kullanmaya devam edecektir. Çünkü e, tabii bir şey yapacak. Yani bunun bir etkisi olacak mutlaka. İnsanların tekrar düşünmesine yol açacaktır. Hani ne yapıyoruz? Bu kadar tüketmenin, tüketimin sonu bizi nereye götürecektir diye. Fakat insan alışkanlığından ve e, tüketimden vazgeçmeyecektir. Sıkışmışlığını atlattıktan sonra yine bence tüketmeye devam edecektir. Cevap verecek muhtemelen. Kızılkaya'dan baktığımızda virüsün etkisi çok, yani bizim burada çok hissedilir düzeyde değil. Zaten biz e, virüs, yani pandemi olmadan önceki yaşam tarzımızdan küçük değişiklikler yaparak yaşamımıza devam ediyoruz. Biraz daha dikkatli davranıyoruz. Onun dışında zaten insan popülasyonu olarak daha seyrek bir sosyal yaşam biçimi olduğu için bizim için çok da bir zorlayıcı bir durum oluşmadı.
Ben Hüseyin Kara. Yaklaşık on sekiz yıldır Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'nde yaşıyorum. Daha önce ilkokula kadar Kızılkaya'da okudum ilkokulu. Daha sonra Mersin Ortaokulu, daha sonra işte yaşamımız devam etti. Pandemi ve virüse e, binaen konuşacaklarım. İşte aslında pandemi daha önceden de vardı. Virüs de vardı, ismi konulmamıştı. Biz o diğer insanları zaman zaman geldiklerinde burada gördüklerimizde virüs gibi görüyorduk zaten. Kendimizi de öyle görüyorduk. Biraz düzelttik ama şimdi başka bir virüs çıktı. İnsanlar kendisini başka türlü düzeltmek zorunda kaldı.
Dolayısıyla Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'ne yaklaşık bir e, pandemi oluşalı bir üç aya yaklaştı. üç aydır e, Kızılkaya'da biraz daha sakin, biraz daha işte daha bilinçli insanların gelip gitmesi, yani istediğimiz düzeye gelmesine neden oldu. E, işte ara sıra da kaygı duyuyoruz insanları üzdüğümüz için, e, alana almadığımız için. Ama kendi içinde o devinim e, yaşanası bir hal alıyor. İnsanların doğayı e, meta olarak kullanması her zaman var olacak. Bunu dengeli veya dengesiz şekilde kullanmak söz konusu oluyor. Dengeli kullanırlarsa daha mutlu, daha yaşanır bir halde olacak. Günlerinde çalışıyoruz. Biz her zaman çalışıyoruz. Virüs gibiyiz yani. O çalışıyor, biz çalışıyoruz. Virüslü veya virüssüz kalın, mutlu kalın.
Merhabalar, ben Hüseyin Erdem. Ee, yaklaşık üç aya yakındır Kızılkaya Yeni Dünya Derneği'nde yaşam sürdürüyorum. Virüsün ülkemizde başlangıcıyla kendimi doğaya atarak süreci daha özgür kılmak için burada bulunuyorum. Buradaki huzuru, mutluluğu, yaşam biçimini, doğa atmosferini kendi yaşamıma uygulayınca daha bir özgür hissedebiliyorum. Burada yapılan her bir emeğin ne kadar değerli olduğunu anlayabiliyoruz. Pandemi sürecinin doğa insan ilişkisi üzerinden ise insanların iki aya yakındır doğaya temas etmemeleri, doğayı biraz kendine getirdiğini düşünüyorum. Çünkü doğa canlıları kendi yaşam alanlarında rahatça gezip tüketimini sağlamaya başlıyorlar. Ağaçlar, bitkiler canlanmaya başladılar. Doğa insanlar talan edip yağmalamadığı, kesip, yakıp, yıkıp öldürmediği sürece kendini devşirebiliyor. Fakat ülkemiz geneline bakınca insan sağlığının bozulmasına, yaşam alanlarının daraltılmasına uygulanan sistemler hızla çoğalıyor. Pandemi sürecine bakacak olursak da insanların kendilerini ne kadar muhafaza etmek isteseler de en ufak daraltılmada bir araya gelebiliyorlar. Pandemi sürecinden önce de aslında farklı virüs dalları süzen bir hayat yaşıyorduk. Ee, Bundan sonraki sürecin daha hijyenli, daha dikkatli olmasını umuyorum. Son olarak da doğayı yağmalamalara, katledilmelere karşı göz yummayalım.